Engin Ardıç. Peynir gemisi yürütenler. Muhalif basının olmayan bardakların bulanık sularında üfürükten fırtınalar koparma çabalarını gülerek izliyoruz. Kimisi Muharrem İnce'yi, kimisi Mustafa Sarıgül'ü ittirme çabasında. Böylece iktidara zarar verdiklerini sanıyorlar ama muhalefete zarar veriyorlar. Farkında değiller. Tabii sorgulama, kurcalama gibi kavramların da yanından geçmemişler. O zaman da kasaba nutkuyla yetinmek zorunda kalıyorlar. Kurup kurup da bir türlü kuramadığı partisinin ön çalışmalarında Muharrem İnce tüzük işini bitirmiş. Hazırmış. Bize ne bundan? Vatandaş olarak soracağımız şudur. Kardeşim, bize ne sizin parti içi ön seçiminizden, genel başkan seçiminizden, grup başkan vekilliği seçimlerinizin iç yönetmelikle değiştirilip değiştirilemeyeceğinden, falanca kolunuzun başına kimin nasıl getirileceğinden? Biz sizin partinize üye olmayı düşünmüyoruz ki. Bize seçmen olarak ne vaat ediyorsunuz? Oyumuzu niçin sana verelim? Henüz cevap yok. Tövbe, senato getirecekti. E bununla oy istenmez ki. Atatürkçü bir parti olacakmış. Senin neci olduğundan bana ne? Bana ne hizmet vereceksin onu söyle. Görülüyor ki Muharrem İnce yeni parti kurma iddiasına rağmen C H P'ye çeki düzen verme düzeyinden bir türlü kendini kurtaramıyor. Aklı hep orada. İktidara geleceğiz diyor ama bunu en kazma gazeteci bile ciddiye almıyor. Pek pek C H P'den ne kadar oy tırtıklarlar diye merak ediliyor. Kötümserler yüzde üç, iyimserler yüzde on diyorlar. Bu arada hiç mi hiç ciddiye alınmayan Mustafa Sarıgül de bol bol afaki laflar etmekte. Orada da demokrasi olacakmış. Satacak başka mal bulamıyorlar. Halkımız bizi göreve çağırdı demiş. Halkımız Meral Hanım'ı da çağırmıştı. Ne biçim halk bu? Herkesi çağırıyor, sonra da gidip oyunu Tayyip Erdoğan'a veriyor. İttifak yapmayacakmış. Fakat ikinci tur umudunu beslediğini de çok fazla açık ediyor ve muhtemel pazarlıklara şimdiden kapı açıyor. Öte yandan Deniz Baykal'ın kızı Aslı Baykal da parti kuruyormuş. B P. Babamın partisi. Bu arada C H P içinde yeni bir genel başkan adayı belirmiş. Haluk Pekşen. Bu da yeniden C H P grubu hareketiymiş. Hareketten bol bir şey yok. Program oluşturmak için gitmedikleri ülke kalmamış. Çin'e bile gitmişler. Utanmadan altyapısı kapitalist, üst yapısı lafta komünist Çin faşizmini mi bize model diye kakalayacaklar? Vallahi en tutarlısı yine Meral Hanım galiba. Kuracağı ve açıklamak üzere olduğu sistemde başbakan ve bakanlar meclise karşı sorumlu olacaklarmış. Gen soru varmış. Cumhurbaşkanını meclis seçecekmiş. Partili ise partisiyle ilişkisi kesilecekmiş. Vallahi çok yeni, hiç duyulmamış. iki bin on yedi yılında doğan dört yaş grubu için çok yeni tabii. Onlar böyle bir sistem duymadılar, görmediler. Hadi yürüyün, yürüyün.